Coin Melodi kanalı ücretsiz para kazanma projeleri. Arkadaşlar bugün çok güzel bir airdrop'tan bahsedeceğim. yüz dolar kazanma. yüz kişiye sınırlı. Arkadaşlar çıkmaz demeyin. Bu projeden çıkmazsa başka bir projeden çıkar. O yüzden iki üç dakikamızı alıyor. Bu projelere lütfen katılın. Çıkarsa çok güzel para. yüz dolar. Arkadaşlar videonun altına link bırakıyorum. Linke tıkladığınızdan sizden bir isim istiyor. E-posta adresinizi istiyor ve Terra cüzdan adresi istiyor. Terra cüzdan adresini nasıl bulurum derseniz hemen Terra Sireton Wallet diyorsunuz ve ekliyorsunuz arkadaşlar. MetaMask, Trust Wallet gibi nasıl kaydoluyorsanız aynı buna da kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. on iki kelimeyi sakınlıkla unutmayın. Cüzdan adresinizi yazdıktan sonra arkadaşlar bildiğimiz sosyal görevleri Twitter'a takip et. Hangi Twitter'la takip ettiysen kullanıcı adını yazıyorsun. İşte takip et, takip reddet. İşte arkadaşlar Telegram duyuru kanalına katıl, sohbete katıl, YouTube kanalına abone ol. Hangi kullanıcı ismiyle olduysan onu yazıyorsun. Instagram takip et, kullanıcı ismini yazıyorsun ve sonra arkadaş davet et link ile daha çok kazanma şansı yakalama fırsatı veriyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi altı gün sonra bitecek. Katılmanızı tavsiye ederim. Bu bunun gibi birçok projelerin gelmesi için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar airdrop kadar hiçbir para kazandıran bir şey yok. Bunu öncelikle söyleyeyim.